Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akibetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Cesareti, korkusuzluğu, kararlılığı ve şecaatiyle tanınan ashab-ı kiramdan biri de Abdullah İbni Uneys'tir. Allah hepsine rahmet etsin. Abdullah İbni Uneys yakalandığı şiddetli hastalık sebebiyle Bedir Savaşı'na katılamadıysa da başta Uhud Savaşı olmak üzere hemen hemen bütün savaşlara katılmış ve olağanüstü kahramanlıklar göstermiş, Allah'ın dininin ve Resulünün savunmasında etkin bir rol oynamıştır. Bilhassa küçük gruplar veya ferdi olarak gerçekleştirdiği saldırılarla da bilinmektedir. Allah'ın dininin azılı düşmanlarından zengin Yahudi Ebu Rafi ve yine başka bir Yahudi Halid bin Sufyan bin Nubeyh'in ortadan kaldırılması, öldürülmeleri olaylarını gerçekleştiren sahabidir. Şimdi Allah izin verirse Hicretin 4. veya 6. yılında vuku bulan ve Abdullah İbni Uneys'in gerçekleştirdiği bir kahramanlıktan söz edeceğiz. İmam Ahmet bin Hanbel'in müsnedinde zikrettiği bu rivayete göre Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir gün Abdullah bin Uneys'i yanına çağırdı ve ona dedi ki, Halid bin Sufyan bin Nubeyh asker toplayıp ordu hazırlayıp benimle savaşmak üzere Medine'ye gelmeye hazırlanıyor. Git ve onu öldür. Başta da belirttiğimiz gibi cesareti, korkusuzluğu ve Allah'ın dinine adanmışlığıyla tereddütsüz bir şekilde bunu kabul eden Abdullah İbni Uneys, Allah Resulüne, "Ya Resulallah, onu tanımam için onu bana tarif et" dedi. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem de onu gördüğün zaman hummaya tutulmuş gibi titrediğini görürsün ve Abdullah'a onu Urane ya da Nahle'de bulabileceğini söyledi. Tabi bununla birlikte Abdullah İbni Uneys'e o kafire yaklaşıp güvenini kazanıp onu öldürebilmesi için kendi aleyhine dilediği sözleri söyleyebileceğini belirtip buna izin verdi. Abdullah kılıcını kuşanıp hazırlığını yapıp Allah'ın izniyle Allah Resulü'nün bu emrini gerçekleştirmek üzere yola koyuldu. Nihayetinde Urane denilen yerde Yahudi Halid bin Sufyan'la karşılaştı. Bu arada ikindi namazı vakti olduğu için namazı kaçırabileceği endişesiyle yürür vaziyetteyken ima ile rükû ve secdeleri yaparak namazını kıldı. Tabi bu mesele aynı zamanda fıkıhta ima ile bu şartlar altında namazın kılınabileceğine delil olarak zikredilmiştir.
Abdullah kendisine yaklaşınca Halid bin Sufyan bin Nubeyh kendisine sen kimsin diye sordu. Ve Abdullah şu Muhammed'le savaşmak için asker toplayıp hazırlık yaptığını duyan, bunun için de sana yardıma koşup gelen Huzallılardan bir Arabım diyerek karşılık verdi. Bunun üzerine Yahudi Halid bin Sufyan bin Nubeyh, evet biz bu iş için hazırlık içerisindeyiz dedi. Ve Halid bin Sufyan, Abdullah bin Uneys'in konuşmalarından sonra Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hakkında şimdiye kadar hiç kimsenin bu denli muhalif konuşmadığını ve onunla savaşmak için hiç kimseyi bu kadar istekli görmediğini gözlemleyerek Abdullah'a orada hemen güvendi. Ve ona çok güvenip sevgi duyduğu için de çadırında onu ağırlamak istedi. Allah Resulü'nün mübarek sahabesi Abdullah İbni Uneys çadırında fırsat kollayarak kendisiyle yalnız kaldığı bir anda kılıcıyla Allah'ın izniyle İslam düşmanı Halid bin Sufyan bin Nubeyh'i öldürdü. Elhamdülillah. Abdullah bu işi tamamladıktan sonra Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin kendisine vermiş olduğu görevi tamamlamış olmanın huzuru ve sevinciyle bulunduğu yerden hızlı bir şekilde kalkarak uzaklaştı. Resulullah aleyhissalatu vesselam kendisini gördüğünde ey Abdullah, gözün aydın, istediğine kavuştun buyurdu. Bunun üzerine Abdullah İbni Uneys onu öldürdüm ya Resulallah dedi ve Allah Resulü doğru söyledin buyurdu. Alemlerin Rabbi Allah Subhanahu ve Teala'ya hamdolsun ki Abdullah İbni Uneys'in bu cesareti ve bu adanmışlığı vesilesiyle İslam düşmanlarından biri daha ortadan kaldırılmış bulundu. Allah Resulü Abdullah İbni Uneys'le evine doğru gitti ve ona bir asa çıkararak hediye etti. Asayı Abdullah'a verirken bu asayı yanında sakla ey Abdullah dedi. Abdullah Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin verdiği asayı alarak halkın içine karıştı. Tabi elindeki bu asayı görenler bu asayı nereden getirdiğini ve ne için taşıdığını sordular. Bunun üzerine o, onu bana Allah'ın Resulü verdi ve ölünceye kadar yanımda bulundurmamı emretti dedi. Ve insanlar da iyi de Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme gidip bu asayı sana ne amaçla verdiğini öğrenmeyecek misin diye sordular. Bunun üzerine Abdullah İbni Uneys Allah'ın Resulüne aleyhissalatu vesselama gelerek ya Resulallah, öğrenmek istiyorum, bu asayı bana niçin verdin diye sordu. Nebi aleyhissalatu vesselam da bu müjde dolu sözleri söyledi. Kıyamet günü ikimiz arasında bu asa bir işaret olsun diye verdim. Zira o gün çok az kişi yanında asa taşıyacaktır buyurdu.
Allahu Ekber. Sahih rivayetlere göre Abdullah İbni Uneys radıyallahu anh ölünceye kadar Allah Resulü aleyhissalatu vesselamın verdiği bu asayı hep kılıcıyla birlikte yanında taşıdı. Ve yine öldüğünde bu asa ile birlikte gömülmesini vasiyet etti. Ve vasiyetine uyularak kendisinin vefatından sonra Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin kendisine hediye ettiği bu asa ile defnedilmiştir. Rabbimiz Allah Tebareke ve Teala ashab-ı kiramın anlayışı ve idrakiyle dini anlamayı ve onların amel ettiği gibi amel etmeyi ve yine onların Allah'ın davasına, tevhid dinine adanmışlığı gibi adanabilmeyi bizlere nasip etsin. Allahümme amin. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etubu ileyk. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.